Herkese yeni günden merhaba. Bugün birlikte çocuk odasını toparlayacağız. Çocuk odasını bir gün öncesinden bu şekilde bırakmıştık. Oğlum mandalinaları falan atmış. Dokunmamıştım ama bugün onları topluyoruz. Çocuk odasını toparladıktan sonra da bir önceki videoda konuştuğumuz şeyleri yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel olur. Benim kurutma makinem var ama işte bazen yetişmediği zaman hem kurutma makinesine atıyorum hem de çamaşırları seriyorum. Burada çamaşırları topladıktan sonra bizim antenimiz bozuktu. Antenimiz yapılsın diye kapının önünde bir köşe var. Fazlalık eşyalarımı oraya koymuştum. Oradan da balkona girildiği için e, oradaki eşyaları çıkartıp çocuk odasına almak zorunda kaldım. Giriş açılsın diye, anten tamir edilsin diye. Ondan sonra onları yerleştiririz. O da toplu olduktan sonra diğer işlerimize başlarız. Bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlarda yazarsanız sizinle sohbet etmeyi çok isterim. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. İsterseniz merak ettiğiniz şeyleri cevaplayacağımız bir video da çekebiliriz bu arada. Yani nasıl videolar çekmemi istiyorsanız altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Bu eşyaları tekrar yerine kaldırıyorum ki elimin önü açılsın. Balkonu kullanmadığım için bunun balkon kapısını oraya koyuyorum. Çünkü evim küçük, sığmıyor hiçbir eşyam. Çocuk odasını bu şekilde toparladık. Şimdi sizinle birlikte geçen konuştuğumuz bir mevzu vardı ya. Hani her odada çekmeceleri, dolapları düzenleyeceğiz diye böyle bir kitaplık var. Bu eşimin bekarlığından kalma bir kitaplık. Buraya ben kitaplarımı falan koyuyorum. Ama çekmeceler, dolapları hiç görmeyin. Ivır zıvır ne bulduysak atmışız demeyeyim, atmışım ben yapıyorum çünkü. Şimdi bunların hepsini boşaltacağız. Bir tane çekmecesi var. Onu boşaltacağız. Çekmecede karman çorman. Ama inanıyorum toparlayacağız. Toparladıkça da kendimi iyi hissediyorum. Onların hepsini buraya döktüm. Bu videoyu e, tek parta sığdıramayacağım. Bu çocuk odasının sadeleşmesini iki part yapmayı planlıyorum. Çünkü bu dolabı e, yaptıktan sonra arkada oğlumun oyuncak çekmeceli dolabı var. Onun bir tanesinde oğlumun oyuncakları var ama diğerinde evdeki ıvır zıvırlar, işte her ne ararsanız var.
Onun ikisini aynı anda yapmam çok fazla zamanımı alacaktı ve onu iki parta sığdırmak zorundayım. Bu partta bu kitaplığı yapacağım. Diğer partta da, e, onu yapacağım. Çünkü hani izlerken hızlandırıyoruz, kesiyoruz, kırpıyoruz falan. Size, e, hani çok kısa sürüyormuş gibi gelebilir ama inanın çok fazla zamanımı aldı. Aslında bu istifçilik var ya, gerçekten çok kötü bir şey. Belki lazım olur, kıyamıyorum, atamam, bilmem ne diyerekten evimizi kalabalık, kalabalıklaştırıyoruz. Ondan sonra da ben ne yapacağım, ben çok sıkıldım diyoruz. Gerçekten ben öyleyim, onu fark ettim. Mesela <coughs> atıyorum, biraz önce size geçtim ama mavi kapaklı bir defter vardı ya. O benim üniversite birinci sınıftaki ilk defterim. Onu saklamışım. Yani on iki sene falan oluyor. on iki senedir onu neden saklarsın? Neden kitaplığa koyarsın? Hiçbir fikrim yok. Ama artık yani böyle o minimalizm videoları çekenler gibi her şeyimi atamayacağım tabii ki. Şu an hiç ona hazır bir durumda değilim. Sadece hani toparlayacak kadar, beni iyi hissettirecek kadar. Çünkü mesela düşünsenize, mesela evde hiçbir şeyin yerini bulamıyorum. Bir yere bir şey koyuyorum, unutuyorum, aklımda tutamıyorum. Dün eşim mesela cımbız istedi. Tam bir saat cımbızı aradım. En son çok kolay bir yerde çıktı. Yani olması gereken bir yerde çıktı. Ama artık o kadar alışmışım ki bir şeyleri bir yere tıkmaya. Doğru yerinde olabileceği aklımın ucuna bile gelmiyor. En son oraya baktım, oradaymış mesela. Böyle evde eşya çok olunca, hepsini bir yere bir yere tıkınca evde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Eşyayı arayıp bulamıyorsunuz. Zamanı kaybediyorsunuz. Mesela bir yere gideceğim, atıyorum, acelem var. Bir şey arıyorum ve aradığım şeyi asla bulamıyorum. Çünkü o kadar kıvır zıvır atılması gereken eski şey, o kadar hepsi iç içe ki. Onu bulmakta çok zorlanıyorum. Buna bir dur demek için aslında bu yola girdim. Çünkü bu beni gittikçe kötü hissettiriyor. Dün mesela eşim cımbız istedi. Cımbız nerede kaldı, nerede kaldı, nerede kaldı? E bulamadım. O da strese girdi. Ben de strese girdim. Ama bundan sonra gerçekten kendimi iyi hissedeceğim. Kendim için bir şeyler yapacağım. Aa, bu arada iki gündür kendime kalktığım zaman güneş kremi sürüyorum. Teşekkürler. İnşallah devam edebilirim. Gerçekten bazen videoları oku, videoların altına yazılan yorumlara bakınca çok mutlu oluyorum. Aslında hiç profesyonelce yapmıyorum bunu. İçimden geldiği gibi yapıyorum. Hatta belki böyle konuşmam, seslendirmem bile hani olması gerektiği gibi olmayabilir. Ama dediğim gibi benim gerçekten yok abonem çoğalsın, yok ben para kazanayım, asla ve asla öyle bir şartım yok. İzleyip çıkabilirsiniz. Hiç abone olmaya da bilirsiniz.
Ben sadece bu altına güzel güzel yorumlar yazmışsınız. Hatta Kübra mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum şu anda, yanlış söylemeyeyim ama yazmıştı ki ilk videomun altına, izlerken içim daraldı. Hayata bir defa geliyoruz falan yazmıştı. Gerçekten o kadar haklı ki. Dinlerken insanın içi sıkılıyor. Ama yaşarken o kadar zor ki, böyle hissettiğim için böyle söylüyorum. Eğer böyle hissetmeseydim tabii ki böyle şeyler söylemezdim ama gerçekten hislerimi benden başka kimsenin değiştiremeyeceğini anladım. Bazen oluyormuş herkeste. Birkaç tane yorum aldım. Hepimiz zaman zaman bu durumları yaşıyoruz diye. Onlara da çok teşekkür ederim. Hani bunu izleyip geçebilirlerdi ama yorum yazıp iyi gelmeyi tercih etmişler bana. Çok teşekkür ederim. Yani ben de iyi, kendimi iyi hissediyorum. Dediğim gibi bazen hatta bundan, bundan bir ay önce falan bir tane çorap kutum var. Yani çorap kutum demeyeyim de bir tane çekmecem var. Mesela çamaşırlar çıkıyor, çamaşırları katlıyorum ya. Çorapların hiçbirini iç içe koymuyorum. Hepsini o kutunun içine koyuyorum. O kutunun içine koydum. Hani bize, benim, eşimin, çocuğumun işte çorapların hepsini oraya koyuyorum. Ondan sonra lazım oluyor ya çorap. Gidiyorum orada mesela teklerini arıyorum, buluyorum. Bir tane işte kendime, kime lazımsa veriyorum falan. Zaman geçti, geçti, geçti ve ben gerçekten o çorap kutusunun kaç aydır öyle beklediğini yani inanın unuttum, biliyor musunuz? Yani üç aydır mı bekliyor, dört aydır mı bekliyor, ne zaman bu kutuda bu kadar çorap birikmiyor, unuttum ben onu. Ve yapamıyorum. Elim gitmiyor bir türlü yani. Elim gitmiyor dediğim hem zamanım olmuyor. Hani zamanım olunca da mesela atıyorum çamaşır çıktıysa çamaşırı katlamayı tercih ediyorum. Hani çorabı birikti ya çünkü. Neredeyse bir çuval kadar çorap oluyor yani. Ama ondan sonra bir yine kendime gel dedim. O zaman video çekmiyordum tabii ki. Sevil kendine gel lütfen dedim. Sevil lütfen kendine gel dedim. Ondan sonra bir gün yine gece kalktım. Gece kalkmadım yani, hiç yatmadım. Ve sabaha kadar onların hepsini iç içe getir, geçirdim ve o zaman da bana çok iyi gelmişti. Yani benim problemim bence düzensizlik. Bu depremden sonra çünkü bunu hissediyorum. Çünkü depremden önce ilk evlendiğim, ilk taşındığım evde yaşıyordum. Bütün eşyalarımı o eve göre almıştım. Büyük bir evdi. Depolama alanlarım vardı. Dolaplarım çoktu. Hiçbir sıkıntım yoktu. Ama nasıl deprem oldu işte gidip başka bir yerde kaldık. Ondan sonra geldik ve e, şu an oturduğum eve taşınmak zorunda kaldıktan sonra düzenim o kadar değişti ki. Sonuçta düşünün, eşyalarınızın e, tamamen evi dolduracak kadar eşyanız var. O eve yerleşmişsiniz. Ve ondan sonra tamamen yarıdan yarıya düşüyor alanınız. Zaten salon takımı falan getirmedim. Buraya sığmıyor çünkü odası küçük olduğu için.
Yani onu oradan kaldırıp oraya koyuyorsun. Onu oradan kaldırıp oraya koyuyorsun ama bir türlü bir düzen tutturamıyorsun, temizlik yapıyorsun, belli olmuyor. Yani yaklaşık bir senedir diyeyim, e, bu sıkıntıyla cebelleşiyorum. Yani çok şükür yani başımızı sokacak yerimiz var. Tabii ki olduğumuz yerde mutlu olmayı bilmeliyiz. Daha kötü durumda olan insanlar var. Bunların hepsine katılıyorum ama bazen insanın psikolojisi bunları hatırlamaya yetmiyor. Hani o hevesin olmuyor bazen. O yüzden de birazcık salıp kendimi kötü hissettiğim dönemdeyim. Ama düzeleceğine inanıyorum çünkü düzeltmek zorundayım. Ben iyi olmazsam çocuğuma da iyi gelemem. Onunla zaman geçiremem, onu mutlu edemem. O yüzden de her şeye dur deyip iyi olacağım. Böyle mesela şu ojelere baktığım zaman belki bu ojelerin iki üç yıllık ojeler bile var. Kullanmadıklarımın hepsini ayırdım ve atıyorum. Hiç kimseye de vermeyeceğim, atacağım. Telefon kılıflarım vardı, atıyorum. Kullanmadığım ajandalar vardı, atıyorum. Yani atıyorum dediğim geri dönüşüm kutusuna atacağım ama onları çöpe atmayacağım. Ondan sonra her şey çok daha güzel olacak. Buna inanıyorum. Zaten bu takı kutusunu da önceden ayarlamıştım. Sadece kullandıklarım ve kullanacaklarım var içinde. Bir arkadaşımız yazmıştı, aynen onu hatırladım bir saniye. Bir arkadaşımız yazmıştı, yılbaşına kadar ben de seninle birlikte evimi toparlamaya başlayacağım diye. O arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onun da başlamasına çok sevindim. Mesela ben şimdi oturma odasındaki o çekmeceyi bitirdim. Çok rahatladım. Ee, bunu part iki yapacaktım. Bu birinci kısmı bitirdiğim için çok mutluyum. İkinci kısmı da en kısa zamanda yapacağım ve çocuk odasından da kurtulacağım. Benim en korktuğum yer yatak odası. Yatak odasından çok korkuyorum. Çünkü yatak odasında dolabın üstünde bir sürü kutular, sandıklar, ıvır zıvırlar, her şey var. Ama bundan sonra bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi bu kadar çöp çıktı. Bunlar da ayırdıklarım, yani kullanacaklarım, dolaba tekrar koyacaklarım. Diğer tarafta gördüklerinizi de onları o biraz sonra toplayacağımız dolabın içine koyacağım. Nereye koyacağımı bilmediğim için. En son çekmeceyi de boşaltıyorum. Çekmecede de gerekli olup olmayan her şeyi ayırdım. Çöpleri çöpe attım. Bu çekmeceye sadece işte yüzme gözlükleri, işte boneler, normal gözlük kutularını falan koyacağım. Mesela şunu şuraya koy, bunu buna buraya koy diye bana tavsiye verirseniz ben tavsiyelerinizi de dinlemeye hazırım. Çünkü bazen benim aklıma gelmeyen şey sizin aklınıza geliyor olabilir. Bu yüzden çekinmeden söyleyebilirsiniz bana.
Aslında düzen gerçekten insanı o kadar mutlu eden bir şey ki. İnşallah toparlayacağız ve her taraf temiz, düzenli, sade olur. Dediğim gibi ben öyle video çekip şunu attım, bunu attım diye sadeleşenler gibi bir sadeleşme videosu değil bu. Sadece yapabildiğim kadar yapacağım çünkü gerçekten çok zor bir süreç. Yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Vazgeçebildiğim her şeyden vazgeçeceğim çünkü kaldıkça bana zarar verdiklerinin farkındayım. Çorapları ayıklarken mesela artık giymediklerimi ya da böyle yırtılmaya yakın olanları ya da sevmediklerimi ayırmış atmıştım. Mesela o konuda kafam çok rahatladı. Yatak odasındaki o ıvır zıvır kutularını hallettikten sonra kıyafetleri de geçmek istiyorum. Kıyafetlerde de giymediklerimi elemek istiyorum. Çünkü hep aynı şeyleri giyiniyorum. Ama dolabım ağzına kadar dolu. Yaklaşık iki ay önce yani büyük bir çöp poşeti kadar da birilerine vermiştim. Oğlumunkini de aynı şekilde eleyip vermiştim. Ama yine de arada vazgeçemediklerim, aman giydiririm ya da giyerim dediklerim olmuştu. Onları da birlikte hallederiz. Eğer benimle beraber bu yola girmek isterseniz gerçekten çok sevinirim. Beklemediğim bir şekilde izlendi video. Ben hani bir on on beş kişi izler falan diye zannediyordum ama bin küsür kişi izlemiş galiba. İkinci videomda iki yüz üç yüz kişi izlemiş. Altına yorumlar yazmışsınız. Çok güzel yorumlar. Çok teşekkür ederim. Her şey umarım güzel olur. Sizin için de, benim için de. Kendini böyle hisseden arkadaşlarımla beraber toparlandığımızı görmek daha iyi hissettirecek bana. Gerçekten yaparken aslında bunları atarken var ya, o kadar rahatladım ki. O mesela eşyanın azlığı benim o kadar hoşuma gitti ki. Siz de denemelisiniz. Yani siz de dediğim, eğer benim gibi düşünenler varsa denesinler. İnşallah onlar da güzel sonuç alırlar benim gibi. Çekmeceyi tamamen boşalttık. Sadece içine işte kullanacağım, gerekli olan şeyleri koyacağım. Zaten, e, atacaklarımı bir tane çöp poşetinde biriktiriyorum. Görmüşsünüzdür biraz önce. Bu gördüklerinizi de bu dolabın içine koydum. Bu dolabı part ikide yapacağım. Gördüğünüz gibi bu büyük bir çöp poşeti. Videoda ne kadar göründüğünü bilmiyorum ama bunların hepsi atılacak. Dolabın son hali de bu şekilde oldu. Hatta diğer taraf tamamen boş. Oraya başka şeyler koyarım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.